Merhaba arkadaşlar. Tuzlu kurabiyemiz için gerekli olan malzemeler: yüz elli gram margarin veya tereyağı, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir yumurta akı sarısı üzeri için, bir çay kaşığı tepeleme kabartma tozu, bir tatlı kaşığı silme tuz, bir tatlı kaşığı dolusu şeker, üç buçuk su bardağına yakın un, bir yemek kaşığı sirke, iki yemek kaşığı su, iki yemek kaşığı nişasta. Üzeri için çörek otu, susam, bir adet de yumurtanın sarısı. Margarini, sıvı yağı, iki yemek kaşığı suyu, sirkeyi, tuzu ve şekeri ilave edip güzelce karıştırıyoruz. Ben videoları ara ara kesmek zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Bütün malzemeler iyice karıştıktan sonra üzerine unumuzu, nişastamızı ve kabartma tozumuzu ilave edip kulak memesi kıvamında hamur elde ediyoruz. Ununuz az geldiyse üstüne un ilave edebilirsiniz. Yoğurduğumuz hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıp istediğimiz şekli verip yağlı kağıt serdiğimiz tepsiye aralıklı bir şekilde diziyoruz. Üzerine yumurta sarısını sürüp çörek otu ve susamı serpiştiriyoruz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında pişiriyoruz. Afiyet olsun. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Teşekkürler.